Merhaba, ben Ekin Naz. Bugün size bilinmeyen çiçekler hakkındaki sunumumu anlatacağım. İlk öncelikle ceset çiçeği Rafflesia arnoldii, parazit cinsi Rafflesia'da bulunan bir çiçekli bitki türüdür. Dünyanın en büyük tek çiçeğin ürettiği belirtilmiştir. Çok güçlü ve nahoş bir çürüyen et kokusuna sahiptir. Sumatra ve Borneo'nun yağmur ormanlarına özgüdür. Zaten çürük eti koktuğu için ceset çiçeği adını vermişler. Burada da büyüklüğünü gösteren bir fotoğrafı var. Sarı Venüs çarığı çiçeği Cypripedium salcaceus bir bayan terlik orkide ve Cypripedium <laughs> cinsinin bir türüdür. Avrupa ve Asya'ya özgüdür. Gördüğünüz üzere zaten şekli de terliğe benziyor. Yeşil asma, Filipinler yağmur ormanlarında yaşayan bu güzel pençe şeklindeki çiçek doğal yaşam alanı endişe verici bir oranda yok edildiğinden vahşi doğada soyu tükenme tehlikesi altında. Yeşil asma çiçeklerinin rengi maviden açık yeşile değişir. Doğal tozlayıcısı ise yarasalardır. Doğal tozlayıcı demek istediğim yani çiçekler, arılar çiçeklere konuyor, çoğaltıyor. Bunların çoğaltıcısı da yarasalarmış. Hayalet orkide yapraklarının şekli nedeniyle adlandırılan hayalet orkide, Küba, Florida ve Bahamalar bölgelerinde bulunur. Hayalet orkide bitkisi nadirdir çünkü çoğaltmak neredeyse imkansızdır. Yaprakları yoktur, fotosenteze bağlı değildir ve kendi yiyeceklerini üretemez. Ayrıca büyümek için belirli konak ağaçlara ve çiçek açması için mükemmel koşullara ihtiyaç duyar. Florida'da nesli tükenmekte olan bir bitki olarak kabul edilir. Burada da görseli. Gördüğünüz üzere bir ağaçta yaşıyor. Cebeli Tarık karanfili, Cebeli Tarık'a özgü bu endemik çiçeğin vahşi doğada soyu tükendiği düşünülüyordu. Ancak 1994 yılında İngiliz deniz aşırı topraklarında Üst Kaya Doğa Korunağı'nda bulundu. O zamandan beri Londra, İngiltere'deki Kraliyet Botanik Bahçelerinde birkaç örnek yapay olarak yetiştirildi. Çiçeklerin renkleri mordan parlak pembeye kadar değişiyor. Burada da onun bir görseli. Ve son olarak çikolata kozmosu. Meksika'ya özgü olan bu çiçeğin 100 yıldan fazla zamandır vahşi doğada tükendiği açıklandı. Çikolata kozmosu yoğun bir koyu kahverengi renge sahiptir ve adından anlaşılacağı gibi yoğun bir çikolata kokusu yayar. Bugün bu çiçeklerin klonları korunan alanlarda bulunmaktadır. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.